Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam sen dedin ki bu çok kolay olacak. Ama şimdi hocam saydıkça sayıyorsun, daha durmuyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi ne istiyoruz biz? Yurt dışında bir üniversite okumak istiyoruz. Ee, ne var arkadaşlar burada? Bizim diğerlerinden farklı olmamız lazım ki bizi seçsinler. Ben size her şeyi anlatıyorum ve bunların e, mümkün olmadığını düşünmeyin. Bu kadar giden öğrenciler var. Onlar nasıl gidiyor? Onlar nasıl yapmış? E, onlar yaptıysa arkadaşlar nedir? Siz de yapabilirsiniz. Burada anlatacağım arkadaşlar, bu videodaki anlatacağım kriter sizin için en önemli kriter. Bunu unutmuyorsunuz. Nedir arkadaşlar bu kriter? Bir bilimsel proje yapmış olmak. Bak, bu çok önemli arkadaşlar. Bir, ne var ülkemizde bizim bugün? TÜBİTAK var. TÜBİTAK gibi veya yurt dışındaki diğer proje yapabileceğiniz kurumlarla arkadaşlar ortak çalışmalar yaparak bir şeyler üretmiş olduğunuz projeler yapmanız size e, fark edilmenizi sağlayacaktır ve kabulünüzde belki de yüzde altmış yüzde yetmiş oranında destek sağlayacaktır. Bunu unutmuyorsunuz. Bir TÜBİTAK projesi yapmışsanız bunu mümkünse patentini almaya çalışın arkadaşlar. Ve etkili, gitmek istediğiniz alanla ilgili olan bir proje yapın. Şu önemli, siz bir motivasyon mektubu yazacaksınız ve bu mektup bir hikaye gibi olacak. Diyeceksiniz ki ben erken yaştan itibaren şöyle bir sorunla karşılaştığım için şu olmak istiyorum, bu mesleği yapmak istiyorum, insanlara bu şekilde yardımcı olmak istiyorum. Bu çizmiş olduğunuz yolda, hedefte sizi gerçekten e, bunlarla ilgilendiğinizi gösteren aslında kısım burası olacak. Yani siz diyorsunuz ki maalesef işte birçok hasta var dünyada. İşte ben şu tarz bir kanser hastası işte görmüştüm veya işte hani e, şöyle bir insan tanıyorum. İşte benim için bu insana yardım etmek hep işte ilk planda olmuştu. Bunun için ben e, ilerleyen dönemlerde aslında hep hayatımın ileriki dönemlerinde bununla başa çıkmak istiyordum. E, lisedeyken de karşıma böyle bir fırsat çıktı. Bununla ilgili şu tarz bir proje yaptım. Belki direkt yüzde yüz bu alanla ilgili olmayabilir ama yine yakın bir şekilde arkadaşlar yaptığımızda nedir? Bizim hedefimizin sabit olduğunu, kararlı olduğumuzu ve gerçekten ne yapmak istediğimizi bildiğimizi karşı tarafa göstermiş oluyoruz. Patent almak çok da zor değildir. O konudaki öğretmenlerinizden yardım alabilirsiniz. Patent kurumuna başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. TÜBİTAK projeleri yaptırmak kısmında da yine tekrar isterseniz bizler yönlendirebiliriz. İsterseniz öğretmenlerinizden destek alabilirsiniz. Maalesef bugün bu büyük bir sıkıntı. Birçok okulumuzda öğretmenlerimizin ders saatleri biraz yoğun olduğu için bu tarz etkili e, projelere aslında çok yönelemiyorlar.
E, veya okulda maalesef ders saatlerimiz çok yoğun. E, aslında hep şunu söylüyoruz, diyoruz ki keşke okullar öğleden sonra sadece bu tarz projeler için e, zaman ayırsa ve öğrencilerini bu şekilde yönlendirse. Ama maalesef bu da henüz şu anda birçok okulda yapılmıyor. O yüzden sizi de kendinizle bireysel yönetebileceğiniz bir proje arkadaşlar seçip bir problem belirleyip bunun üzerinden yürürseniz çok güzel projeler elde edebilirsiniz. Yazım aşamaları aslında çok da zor değil. Önemli olan kısım projenin sürdürülebilmesi ve sonrasında da arkadaşlar e, kabulünün alınması. Bu çok önemli. Yani siz bilimsel bir proje yaptığınızda bir konuya artık hakim olmuş oluyorsunuz. Akademik metin yazma konusunda kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Bunlar da üniversitenin işine geliyor. Çünkü üniversite diyor ki arkadaşlar, benim okuluma gelecek olan kişiler, öğrenciler sadece buraya oturup ders dinlemeye gelmesin, yanındaki öğrencilere de bir şeyler katmaya gelsin diyor arkadaşlar. Burası çok önemli. E nasıl katacaksınız? Sizin bir alanda ya da birkaç alanda özel bir bilginiz ve yeteneğiniz olursa ne yapabilirsiniz? Bunu arkadaşlarınıza da iletebilirsiniz. Ve gittiğiniz üniversite belki bu alanla ilgili, bu çalışmanızla ilgili bir kulüp kurar ve bu kulübü arkadaşlar devam ettirebilirsiniz, genişletebilirsiniz. O yüzden tekrar söylüyoruz, bilimsel bir çalışma. Bir de ne olabilir? Bugün yine çok yaygın arkadaşlar. Özellikle mühendislik tarzı bölümleri isteyen öğrencilerimiz için robotik kulüpleri var. Bugün birçok okulumuzda mevcut. Robotik kulüplerine katılın arkadaşlar ve ulusal ya da uluslararası başarılar elde etmeye çalışın. E, bu çok önemli. E, F R C'dir, F L L'dir arkadaşlar. Bu tarz bir sürü kulüp var, bir sürü etkinlik var. Bunları kendiniz yapın. Kodlama öğrenin eğer ki yazılım istiyorsanız, ki artık günümüzde şu var arkadaşlar, birçok alan artık ne yapıyor? Yazılıma döndü. Yani yazılım bilginiz varsa siz artık birçok alanda başarı sağlayabiliyorsunuz. O yüzden e, yazılım dillerinden öğrenmeye çalışın. Kendi web sitenizi kurmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü yine sonradan işimize yarayacak. Kendi web sitemizi yapacağız. Kendi C V'mizi web sitemiz üzerinden göndereceğiz. Bunlar önemli. Yani arkadaşlar sizi her zaman için geliştirecek ve gelişmenin de gerçekten size katkı sağlayacağı ve üniversitenin de sizi seçmesinde bir kriter olacak e, belli becerilerinizi arkadaşlar geliştirin. Sizden e, istediğimiz bu ve unutmayın arkadaşlar, bu gerçekten en önemli kriter. Çünkü elimizde artık ne var? Elle tutulur, gözle görülür bir projemiz var ve biz bunu yapmışız. Ne diyoruz biz? Ben proje yapmayı biliyorum ve ben geldiğim zaman sizin üniversitenizde de benzer projeler ve çalışmalar yürütebilirim diyoruz arkadaşlar. Evet, bu çok önemli. Bunu unutmuyorsunuz ve en ağırlık vereceğiniz kısım bu olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.